Altı maddede özgüvenimizi geliştirmek. bir. Güçlü yönlerini keşfet. iki. Çevrenle pozitif ilişkiler kur. üç. Kendine karşı nazik ol. dört. Başkalarının düşüncelerine karşı saygılı ol. beş. Hayır demeyi öğren. Ve son olarak altı. Yeni şeyleri denemek için kendine meydan oku.
Merhaba sevgili dostum. Canının sıkıldığını biliyorum. Kafanı alıp bir yerlere gitmek istiyorsun. Hem de hiç kimsenin seni tanımadığı bir yere. Kendini çok mutsuz hissediyorsun, öyle değil mi? Sorunlarla uğraşmaktan yoruldun. Seni eleştiren insanları dinlemekten usandın. Yapayalnız olduğunu düşünüyorsun. Ama merak etme, her şey geçecek. Çünkü zamanla her şey çözülür. Belki biraz geç çözülür. Belki zor bir şekilde çözülür. Belki de sen biraz yıprandıktan sonra çözülür. Ama ne olursa olsun bir gün her şey yoluna girer. Sen kenara çekilip bir şeylerin kendi kendine olmasını bekleme. Sabret, biraz daha dayan ve kendine iyi bak güzel insan.
You know, there are American heroes who don't like this idea. Neil Armstrong, Gene Cernan have both testified against commercial spaceflight and the way that you're developing it, and I wonder what you think of that.
I was very sad to see that, um, because those guys are, yeah, you know, th- those guys are heroes of mine, so it's really tough. You know, I, I wish they would come and visit and, and see the hardware that we're doing here. And, and I think that would change their mind.
They inspired you to do this, didn't they?
Yes.
And to see them casting stones in your direction.
It's difficult.
Did you expect them to cheer you on?
Certainly hoping they would.
What are you trying to prove to them?
What I'm trying to do is, is to make a, a significant difference in, in spaceflight.
Dışarı çık, koş, birine bir iyilik yap, hedeflerinin peşinden git, eğlen, sevdiklerin ile vakit geçir. Bol bol su iç, sana haksızlık yapanları affet, küstüğün insanlarla barış, geçmişinle de barış, kendine ve çevrene faydalı olan şeyler yap ama sakın kendi içine kapanma. Ne yapman gerekiyorsa yap, ne söylemen gerekiyorsa söyle. Hiçbir şeyi kendi içine atma. Cesur ol. Unutma ki zaman akıyor ve hiç kimseyi beklemiyor. Kendine iyi davran ve hep iyi kal güzel insan.